Hepinize merhabalar efendim. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Macaristan serisinin ikinci bölümünü yapacağız. Macaristan serisine devam edeceğiz. Hatırlarsanız bir önceki videoda Crusaders modunun ilk bakışını yapmıştık. Ee, bugün ise Macaristan serisine devam ediyoruz. Şöyle hemen altyapı çalışmaları yapalım sevgili dostlar. Çünkü altyapı çalışmaları yaparsak savaşlarda çok da zorlanmayız. Çok paramız var. Ama bu demek değil ki sadece bizde çok para var. Hayır. Diğer devletlerde de fazlasıyla para olabiliyor. Bu durum ise bizi rahat ettirmeyecek tabii ki de bu durum bizi sıkıntıya sokabilir İlerleyen dönemlerde. Bakalım neler olacak. Hedefimiz Avusturya Macaristan kurmak. Ve bildiğiniz üzere serideki amacımız. Ama henüz Slovenya'yı bile daha yeni aldık. Yani bir önceki video bayağı uzundu. Ona rağmen Slovenya'yı daha yeni anca alabildik. Evet, bakalım neler olacak. Bakalım bu bölüm neler yapacağız. Daha güçsüz bir devlete saldıracağım. Yine güçsüz devletlerden devletleri ele geçirerek rahatlıkla fetihler yapmak gibi niyetlerim var. Yani fetih yapmak gibi niyetlerim var. Evet. Bu fetihler neticesinde devletimiz güçlenecektir. Yani altyapıyı kalkındırmaya çalışıyorum şu anda, gördüğünüz gibi üretimi üretime abanıyorum. Çünkü her ne kadar gelir açısından sıkıntımız olmasa da gördüğünüz gibi altın açısından, yani aha da bu asker basmamız için gerekli olan materyal açısından sıkıntılarımız bulunmakta, eksiklerimiz bulunmakta. Bu eksiklikleri kapatmalı ve hedefimiz olan Avusturya Macaristan yolunda emin adımlarla ilerlemeliyiz. Ama bunun için tabii ki de çalışmak gerekiyor. Yani altyapı çalışmaları yapmak gerekiyor. Gerekmiyor mu? Size soruyorum. Evet, neyse. Şöyle buraları da yap. Burayı da yapayım. Çiftlik yani. Yaptım, yaptım, yaptım.
Tamam, oralara buralara ya oralara falan yaparız. Sıkıntı yok. Halledeceğiz şimdi hepsini. Bu eksiği de kapatalım. Bu eksiği de kapatalım. Burayı da halledelim. Bu şehri de yap. Buraya da yap. Tamamdır hocam. Devam edelim böyle yapı yapılar yapmaya. Hem üretimi arttırıyoruz hem de ülkemiz açısından, devletimiz açısından iyi oluyor. Evet. Şu şekil. Üretimlerimiz tam hızıyla devam ediyor. Gördüğünüz üzere. Evet, parayı bitirdik artık. Parayı ezdik resmen ama bu ülkemizin gelişmesi için gerekiyordu parayı bitirmemiz. Yani ülkenin yararına olacak bir iş için paraları bitirdik ama olsun, önemli değil. Önemli olan devletimizin gelişmesi. Ama asker basamıyoruz. Ben o yüzden şey yapıyorum bu arada. Bu bölüm üretim açısından kalkınma bölümü olacak. Diğer devletlere yetişmeye çalışacağız. Ekonomik açıdan, yatırım açısından falan. Ekonomiden önce tabii ki de altyapı, bu tarz altyapı binaları inşa etmek önemli. Bildiğiniz üzere. Bak kaç seviye oldu o çiftlik? beş seviye oldu. Gözünü seveyim, ne kadar çok inşa ettik. Bayağı bir gördüğünüz gibi işi ilerlettik yani. Aslında güzel oldu diyebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi burayı da dört seviye yapıyoruz.
Kütüphane beş seviye oldu. Kütüphane ve atölye beş seviye oldu. Abi inanılmaz ya. İnanılmaz. Abarttıkça abarttık biz bu işi. Geliştirdikçe geliştiriyoruz. Abarttıkça abartıyoruz. Para buldukça abanıyoruz abi üretime. Para buldukça üretime yatırıyoruz. Para buldukça üretime yatırıyoruz. Sonuç ne? Sonuç bu. İşte. Biz bunu ilk bölümden falan yapmalıymışız ama ilk bölümde evet küçük bir fetih yapmak çok daha mantıklı oldu bizim açımızdan yani. Bu bölüm biraz kalkınma bölümü olacak. Biraz sıkılabilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Yatırım olmadan olmuyor ne yazık ki. Biliyorsunuz siz de yani bu modda yatırımlar çok daha önemli. Normal Age of History iki olsa biraz yatırım yapar sonra basarım on binlik ya da yirmi binlik bir ordu. Arka arkaya girerim. Slovenya'sına da girerim, Macaristan'a da, Avusturya'ya da girerim, Sırbistan'a da girerim, Hırvatistan'a da girerim. Hepsini arka arkaya tokatlarım, hani hızlı hızlı biter ama ne yazık ki Bloody Europe'de öyle değil. Biliyorsunuz siz de. Evet. Burada çiftlik altı seviye mi oldu? Yok, beş seviye oluyor şu an. Peki. Tamam, buranın atölyeyi, buranın şeyini inşa ediyoruz. Burası da tamam. Şimdi ilişki durumunu bir kontrol edelim. Almanya ile ilişkimiz harika. Ama Almanya ileride bir Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı tekrarı yapacak gibi duruyor. Yani ya Avusturya'ya girecek. Avusturya'ya girerse biz bittik demektir. Avusturya'yı bizim almamız gerekiyor ama nasıl alacağız hiçbir fikrim yok. Nasıl alacağımız hakkında hiçbir fikrim yok dediğim gibi. Evet. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Şimdi İsviçre'ye giremez. İsviçre'ye girerse Ukrayna ile arası bozulur ama Ukrayna ile arası bozulursa e, Rusya ile arası gelişir. Rusya ile de arası kötüymüş abi. Bu savaşa girecek ya. Bu ya Fransa ile girecek ya Rusya ile girecek ya İspanya ile girecek ya İtalya ile. Yani el yani er ya da geç girecek Almanya savaşa. Polonya ile de girebilir, Danimarka ile de. Bakayım. Danimarka ile girmek girmez ama İsviçre ile girebilir. Şu an onu fark ettim. Hırvatistan'la da arası iyiymiş Almanya'nın. Hırvatistan, evet, otuz dokuz bin ekonomimiz var. Ve şu an çevremizdeki hiçbir devleti yenecek gücümüz yok diyecektim ki. Slovakya gel buraya. Slovakya, gözümü sana kestirdim. Slovakya. Sevgili Slovakya, bu, bu bölüm fetihsiz bitmez. Gerekirse o başlarda teker teker fetih yapacağız ama fetihsiz olmaz.
Azar azar fetihlerle başlayalım abi imparatorluk kurmaya. <laughs> Avusturya mı? Hani bu imparatorluk direkt kurulmadı. Beyler bir anda kurulmadı bu imparatorluk. Hızlı kurulmadı. Eğer Bloody Europe iki oynuyorsanız böyle oluyor işte. Tamam, Bloody Europe iki iyi, güzel, hoş mod da ben artık yavaştan sıkılmaya başladım. Bu hatta Bloody Europe ikide yaptığımız son seri dahi olabilir. Efendim bilmiyorum, şu an karar vermedim tam olarak ama eğer kararım değişmezse bu izlediğiniz son Bloody Europe iki serisi olur kanalda. Yani olabilir. Olmayabilir tabi. Asker basamıyorum ve bu durum benim canımı sıkıyor. Evet. Macaristan nitekim o kadar güçlü bir ülke değil yani Macaristan yani. Macaristan'da nihayetinde bir şey kadar, Almanya kadar ya da bir Çin kadar güçlü bir ülke değil sonuçta. O yüzden böyle olması gayet normal. Ama dediğim gibi Slovakya'yı alacağız. Ee, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu seri son serim olsun yoksa Bloody Europe iki modundan serilere devam edelim mi? Ya da başka bir moda mı geçelim artık? Yorumlarda bekliyorum. Mod tavsiyeleriniz varsa, hani bu modda şu seriyi yap tarzı bir tavsiyeniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Tavsiyelerinize elimden geldiğince uymaya çalışıyorum. Eğer bana uygunsa yani. Yapabilecek durumdaysan yapıyorum tavsiyelerinizi. O yüzden fikir vermeyi unutmayın. Evet. Nerede o kadar az asker kaldı orada? Hı. Senin başkentini bir düşürelim direkt. Benim başkentin bir düşsün. Benim elime bir geçsin. Ama sen beni korkutuyorsun ama. Ama sen benim istemediğim şeyler yapıyorsun. Daha çok sıkıntı olmaz bu. Büyük ihtimal Avusturya'ya daha Avusturya'ya girseydik şu an patlıyor olurduk. Ama benden bildiğin aşırı güçsüz bir ülke olan Slovakya'ya girmemiz bizi kurtardı abi. Slovakya'ya saldırmak bizi kurtardı derken ya şu toprağını kurtarma işte. Toprak kurtarma. Sevmiyorum toprak kurtarmanı, sevmiyorum. Direnme. Direnme kardeşim. Karşında koskoca Macaristan hükümeti var ya ben. Yani hükümetimden daha iyisini mi bulacaksın? Daha iyi şekilde mi yönetiyorsun ülkeni? Bak ben güçlü bir ülkeyim işte. Benim altıma gir. Benim hegemonyam altına gir. Rahat et yani. Niye yani direniyorsun? Neden direniyorsun?
Burada asker kalmamış. Bu ne abi? Neyse. Burada asker kalmamış. Buradaki asker ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. O yüzden sen buraya gel. Tamam. Rahat rahat rahat, rahat hallederiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Birazcık kurtarır, birazcık sinir oluruz. Ama en nihayetinde o başkentini kurtardı. Tahmin etmem gerekiyorsa başkentini kurtaracağını. Her neyse halledeceğiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Moral bozmak yok. Problem yok hocam. Problem yok. Problem yok. Problem var aslında ama biz yokmuş gibi davranalım. Problem yok. Ee, problem yok. Deyip ülkeyi kaptırıyormuşum. Ondan sonra halk isyan ediyormuş böyle ülkeyi. Hani sorun yoktu işte işgal yapacağım dedin. Avusturya'yı tekrar şahla Avusturya Macaristan'ı kuracağım dedin. Ülke, ülkesiz kaldık diye. Sonumuz öyle oluyormuş. Yok ya, o kadar da olmaz bence. De. Slovakya Bey ne yapıyorsunuz? Gaza mı geldiniz? Bayağı gaza geldi abi. Peki. Hayırdır? Bir anda bir iman gücü mü geldi size? Bir dindarlık mı bastı size? Hayırdır? Bir anda kendilerine manpower bastılar mübarek. Ne bu böyle? İnsan gücü mü arttı? Hayırdır? Ne oldu yani? Abi bu işgalleri durdurmam gerekiyor ama durduramayacağım işte. Biliyorum durduramayacağımı. O yüzden ben de işgal ediyorum. <laughs> Ne yapsak acaba? Şu işgali bir durduralım mesela. Şuradaki işgali falan. Ondan sonra bu ortada kalan asker niye böyle ortada gibi duruyor? Öyle. Abi şurayı kurtarırsam. Abi kurtar orayı. Kurtar orayı. Çok güzel. Asker basamıyoruz. Unut sen asker basmayı. Peki. Asker bassaydık işimiz çok daha kolay olurdu. Fark etmez. Hangi işimiz kolay oldu ki? Bu işimiz kolay olsun. Bloody Europe iki'de hangi serimiz kolay oldu? Bir Irak serisi kolay oldu sanırım. Dönüp dolaşıp aynı şeye geliyoruz. Aynı sonuca geliyoruz. Bir de eğlenerek yaptığım bir seri daha vardı. Neydi o? Neydi o? Bir de İsrail serisi mi? Yok. Filistin serisi şeydi. Güzeldi. Onun dışında diğer seriler çok da bir şey değildi ya. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Sen hemen şuraya geliyorsun. Emrediyorum size askerler.
Adam tekrardan Bohemia Krallığı kuracak ya. Yeter be. Yeter be kardeşim ya. Amma şey yaptın. Aa bak hala düşmedi orası. Düşmedi. Son anda sekiz yüz asker bastım. Çok güzel. Bu sekiz yüz askerle artık işi toparlarız muhtemelen. Artık bitecek yani. Ayda sekiz yüz askerimi erittiler. Sen ne yapıyorsun? Kaç askerin var orada ya sen? Orası düşmüyor. Burası düşmüyor. Ben anlamadım bu nasıl şey. Düşeceksin. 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 Düştün. Geçmiş olsun sana. Evet. Slovakya işgalimiz de başarılı bir şekilde sonuçlandı. Ordularımızı başkentimize yolluyoruz ve artık seferi burada noktalıyoruz. Bu videoyu da burada noktalayalım artık. Abi ilerleyemiyoruz çünkü devletimiz şu an çok güçsüz. Ama gün gelecek güçlenecek ve o Romanya'ya, Romanlara da, Avusturyalılara da, Hırvatlara da günlerini göstereceğiz. Ve eski Avusturya Macaristan günlerini, hayda, toprak alamıyor muyuz? Bu sıkıntı oldu işte. Bu biraz sıkıntı oldu. Nasıl alsak? Abi çok az alabiliyoruz. O zaman şöyle otuz turluk bir barış anlaşması yapalım. Burayı alayım, burayı alayım, burayı alayım, burayı alayım. Bitsin. Bu kadar. Ya Çekya'nın başkentini aldım hiç değilse. Ben ona şükrediyorum. O benim için, o benim için yeterli sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi Çekya'nın başkentini, daha doğrusu Çekya'nın Slovakya'nın başkentini aldık. O kadar uğraşmamıza rağmen çok da böyle büyük bir zafer alamadık ama sağlık olsun. Çek, bu Slovaklara verdiğimiz zarar ileride onlara çok daha pahalıya patlayacak. Şu an ne prestijimiz var ne de gücümüz var. Arkadaşlar bu serinin ne kadar zor olduğunu biliyor musunuz? Evet. Ya gerçekten zor seri yapmışız. Gerçekten oynaması zor şu an. Bunu söyleyebilirim. Macaristan'la. Her ne kadar para açısından bir sıkıntı çekmeseniz de ekonomik açıdan illa bir sıkıntı çekiyorsunuz abi. Daha doğrusu asker basma açısından. Asker üretmesi açısından. Güçlü, daha doğrusu küçük ülkelerde genel olarak böyle bir sorun var. Böyle bir problem oluyor.
Evet, asimilasyonları başlatalım şöyle. Abi geri kalan yüz elli bin de bana yatırım puanı olarak kalsın da. Abi Macaristan'la savaşa gireceğiz. Ben en, en çok ondan korkuyorum yani. Macaristan'dan savaşa girersek ya battık ya çıktık. Yani iki seçenek var. Ya batarız ya çıkarız. Bakalım neler olacak. Bir sonraki bölümde bunları göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.